Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Arben.
Ben Buğra.
Sizlerle mıncık mıncık oyununu oynayacağız. Oyunun kurallarını anlatalım. Bir, gözümüzü açmak yok. İki, ellediğimiz şeyi e, illa bulmak zorunda değiliz. Peste, pasta diyebiliriz. Sonra e,
Önümüzde bunlar var. Acaba bunlardan ne yapacağız?
gözlerimiz bunlarla kapalı olacak. E, sonra e, koklayabiliriz, tadabiliriz.
Evet.
Ama bu çok önemli. Gözümüzü açmak yok. Açarsak oyunun zevki kalmaz.
Arben mi daha çok tahmin edecek acaba ben mi? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi çocukların önüne altı tane şey koyduk. Onlar da bunların ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaklar. İkisine de eşit süre vereceğiz. Önce Buğra başlıyor. Hadi Buğra, başlayabilirsin ilk tabağınla.
Hmm, acaba bu ne? Bu ne ya? Hmm, bakayım ben. Salça.
Evet, geçebilirsin. Birincisi doğru.
Hmm. Hamur. Hamur.
Tamam, geçebilirsin.
Ne? Sosis mi? Pas geç ya. Kozalak. Kozalak.
Evet, doğru geçebilirsin.
Nasıl?
Evet.
Ee, bence bitti.
Bir tane daha var önünde.
Nerede?
Sağ tarafında. Evet, orada.
Şimdi kötü. Hmm. Yoğurt mu?
Tahminini yaptın. Ne düşünüyorsun? Yoğurt mu dedin?
Hı hı.
Tamam.
Ee, bunu ne seçti? Yoğurt gibi.
Yoğurt gibi mi hissettin? Tamam.
Krema.
Krema mı, mayonez mi?
Mayonez.
Kaç tane doğru bildin Buğra?
Birincisini bildim. İki.
Salçayı bildin. Sonra Muza ne dedin? Pas geçtin.
Evet.
Kozalağı bildin.
Bildim. Mısır'ı bildim.
Mısırı bildin.
Bunu bildim. Bir de bunu bildim.
Evet, dört tane bilmiş oldun. Nasıl, zor bir oyun muydu?
Evet.
Zorlandın mı?
Çok.
Hmm, tamam o zaman. Hadi bakalım. Şimdi sırada Arben var.
Evet.
Bakalım.
Ben de
Arkadaşlar şimdi sıra Arben'de. Bakalım Arben'in önüne koyduğumuz bu altı tane tabağın içindeki şeylerden kaç tanesini bulacak? Evet, birinci tabağımızdasın.
kesinlikle pasta.
Tamam, yerine geçebilirsin.
Bu kesinlikle un.
Tamam, üçüncüsüne geç.
Bu kesinlikle muz.
Tamam, dördüncüsüne geç.
Bunu kesinlikle biliyorum. Bu tabii ki de kola.
Tamam, beşincisine geç.
Bunu, bunu bilmeyen yok.
Neymiş?
Mısır. Buna dokunmasam olur mu? Bu, bu ne? Bunun tadına bakma. İğrenç kokuyor. He bu şey. Bu boya boya. Ya da tıraş köpüğü. Köpüğü. Bu tıraş köpüğü.
Son kararını söyle.
Tıraş köpüğü.
Tamam. Oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arben de tahminlerini yaptı. Şimdi sonuçları karşılaştırma zamanı. Gözlerini açabilirsin Arben. Hadi bakalım Arben, sen birincisine ne dedin?
Pasta dedim.
Arben birincisine pasta dedi. Buğra birincisini bildin, salça dedin.
Ben bildim.
İkincisine
Ben un dedim.
sen un dedin, doğru bildin. Buğra da hamur dedi ama aslında un demek istediğini biliyorum ben.
Hayır.
Üçüncüsüne Arben ne dedin sen?
Muz.
Muz dedin. Buğra sen ne dedin?
Pasket.
Sen pas geçtin. Dördüncüsünü ikiniz de bildiniz. Kozalak yani.
Tamam. Bunu hiç kimse bilemedi.
Bunu kim bildi?
Kim? Ben bilemedim.
Sen ne dedin ona Buğra?
Ben ona pasket dedim ona.
Yoğurt dedin.
Doğru.
Arben tıraş köpüğü dedi.
Tıraş.
Şunu
Bunu kesinlikle bilecektim. Mısır.
ikiniz de mısırı bildiniz, değil mi?
Bunu da çok
Evet.
hatta çok eğlenceli bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.